Rishi, iyi misin?
Vikrant evli.
Teyze, Rishi kendine geldi.
Ne?
Rishi'nin bilinci açıldı.
Söyle Rishi.
Evet Rishi, ne diyeceksin?
Evet canım, bu kadar acil olan ne?
Babaanne, Vikrant aslında evli.
Ne?
Evet baba, o zaten evliymiş.
Lakshmi, evden gitmeden önce bize daha ne kadar sorun çıkaracaksın bilmiyorum.
Lakshmi, sana gerçeği söylüyorum. Vikrant iyi bir adam değil. O sahtekarın teki, bir dolandırıcı. Seni hiç hak etmiyor. Yalvarıyorum, bir kez olsun beni anlamaya çalış Lakshmi. Vikrant'a mı yoksa bana mı güveniyorsun sen? Çünkü birçok şey senin cevabına bağlı Lakshmi. Hangimize güveniyorsun sen?
Ne bu şimdi? Hı? Sen buna kanıt mı diyorsun? Yanmış bir kağıt. Geriye ne kaldıysa artık bu kağıdın üzerinde yazan hiçbir şey okunmuyor bile.
Seni Severken yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.